Merhaba arkadaşlar, yüz bir Spor kanalına hoş geldiniz. Bugün AnadoluEfes Fenerbahçe Beko Euroleague basketbol maçı çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İstersen maça geçelim.
Aynen maça geçelim.
Ben hazırım. Maç başlıyor arkadaşlar.
Ben de.
Arkadaşlar eğer bu modun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız e, yorumlara e, abanmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de bununla alakalı bir video çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, yani e, aslında düşününce pek basit değil ama biz size anlatırsak elimizden geleni yapacağımızı düşünüyoruz. İyi bir iş çıkaracağımızı da düşünüyoruz.
Evet.
Eğlenceli bir video olacağını umuyorum ben.
Umarım kafa kafaya geçen bir basketbol maçı olur. Zaten arkadaşlar bu iki takım özellikle e, şu anda Euroleague'in en iyi takımları arasında bu iki takım da. Hatta birçok insan bu sezon devam etseydi Efes'in şampiyon olabileceğine inanıyordu. Gördüğünüz gibi formalar da böyle.
Takım aynen formalar.
Ülker Sports ve e, Ülker Sports ve Etkinlik Salonu'nda sanırım, değil mi? Öyleydi. Evet.
Aynen ve bir şey söyleyeyim mi? Ben e, stada yok yakın oturuyorum ve stadı mükemmel iyi yapmışlar. Stada da defalarca kere gittim.
Stad bayağı güzel, evet. Efes'in de stadı var, yani indirdik. Hava atışını ben aldım. Singleton. Larkin. Bomboş üçlü kaldırdı, attı Larkin. Larkin'i çok boş bıraktın, o da cezanı kesti.
Aynen. O yapmayın. Datome
Datome.
backcourt mu yaptı?
Aynen backcourt violation yaptı. Şu an değişik bir görüntü var ama. Heh, geçti şimdi. Larkin. Foul.
Arkadaşlar oyuncuları beğendiniz mi bu arada? Yorumlarda belirtmeyi de unutmayın.
Dunston'la üçlük denedim. Dunston. Girmedi. Singleton.
O. Ve Boba bomboş.
Sayıyı bıraktı.
Yan Vesely. De Colo.
Datome. İsabetli değil. Baba. Krunoslav Simon'u gördü. Krunoslav Simon yeşili gönderdi.
Kötü başladım. Hatta bayağı kötü başladım.
Bu arada sponsorlar falan hepsini yapmışlar. Yan Vesely de şut denedin ama. Larkin'e. İkinci faul. Sakin ol. Heh. Singleton.
Faul çizgisinde şimdi.
Yazabilecek mi?
yüzde elli üç ile girdi ilk atışı.
Yazdı.
İkinci atışı yüzde elli üç ile isabetli değil bu sefer. Normalde çok iyi bir serbest atışçı. Euroleague'den biliyorsundur ama burada kötü oynadı. Kalinic. Sende de biraz değişik bir görüntü çıkıyor mu? Bu arada üçlük isabetli.
Ee, böyle bir tane dijital görüntü gibi de bahsediyorsun.
Evet.
Bende de çıktı, evet. Ben de şaşırdım. Şutu o yüzden çok iyi atamadım zaten.
Ama girdi sonuçta. Lauvergne. De Colo'ya. De Colo. De Colo. Değişik bir atış isabetli değil.
Pek göremiyorum.
Moerman. Singleton.
Bobby Dixon, Bobby Dixon, Bobby Dixon.
Bobby Dixon. Çok iyi geçti.
Güzel.
Vasilije Micic şimdi. James Anderson.
Ama yeter hocam.
De Colo da erken bir foul pro- problemine girebilir. James Anderson dövmelerini de yapmışlar. James Anderson.
Oyuncular gayet başarılı.
Evet, formaları zaten bir sözüm yok. Düşün arkadaşlar, normalde Euroleague bile Lauvergne'le üçlük mü denedin? Micic. Oo.
Blok geldi.
Çok güzel bir blok. Kim vurdu?
Ee, kim o?
Bakalım arkasına.
dokuz numara kimse o bastı.
Görürüz şimdi. Westerman basmış. Ve birinci çeyrek bitti.
Ha. İlk yarı mı? İlk periyot mu?
İlk periyot birinci çeyrek. Stat baya güzel gözüküyor. Zaten oturuş düzenlerini de çok benzer yapmışlar fark ettiysen.
Şöyle söyleyeyim. E, sen stada gittin mi bilmiyorum. Ben koyu bir Fenerbahçeli olarak stada defalarca kere gittim. Gerçekten çok benzetmişler. Yani çok çok benziyor. Teşekkür ediyorum bu, bu stadı yapan arkadaşa. Çok güzel yapmışlar çünkü. Abi Westerman yapma ya.
Top kaybı geldi.
E, boş kaldı.
Moerman smacı basıyor Moerman.
Ben niye bu kadar kötü başladım?
Çok çok top kaybı ve çok steps yaptım. Burada atabilirdim mesela, atmadım. Atsaydın çok büyük ihtimalle girerdi derken Stimac. Stimac.
Yok artık ya.
Niye pas verdin ki?
Moerman üçlü isabetli değil artık, bas onu Peters. Alec Peters rebound'u aldı ve basket foul. Bobby Dixon çıldırıyor orada. Alec Peters.
İsabetli. Ben çok kötü başladım.
Arkadaşlar eğer bu Euroleague serisinin devam etmesini istiyorsanız devam edebilir. Bomboş. Bu artık girecek herhalde.
Ne?
Very late attın. Foul yapma, foul yapma.
Ben artık üçlük denemeyeceğim. Çok top kaybı yaptım ya.
Her top kaybı nasılsa sayı oluyor değil mi?
Hı hı.
Oradan atabilirsin artık mesela. Çok zorladın ama isabetli. Bir de birle oynuyorsun Lucas.
Yalnız arkadaş nasıl yaptıysa biraz garip.
Stimac. Datome. Datome.
Üçlüyü denedi.
İsabetli değil. Of, biraz da seni üçlüklerle yaktım değil mi? Larkin sadece bir de birle oynuyor Larkin şu an.
Aynen. Çok sıkıştı.
Datome. Datome.
Datome denedi. Bir hata var herhalde benim oyuncularla. Nasıl yapamıyorum anlamadım.
Oo. Girseydi çok güzel olacaktı. Oo. Çok uzaklardan isabetli değil. Ve ikinci periyot aynen bitti.
İlk yarı bitti.
Arkadaşlar eğer yani başka modlar istiyorsanız zaten FIBA Dünya Kupası çekmiştik. Onun serisini veya Euroleague'in serisini istiyorsanız yorum yorumlara yazmayı unutmayın.
Güzel geldi.
Larkin. Larkin boş duruyor. Girmedi. İki tane dev adam onu sıkıştırdı orada. Ben de faul yaptım. DeColo bugün biraz sessiz gibi. Çok fazla faul yaptı. Datome. Datome isabetli. İkinci yarıya şu an sen daha iyi başladın gibi gözüküyor.
Ben yine de
Larkin. Simon. Larkin.
boş kaldı.
Kaldırdı üçlü, isabetli değil.
dört sıfırlık seri.
Aynen, ikinci yarıya ben bir tık daha iyi başladım bence de.
Derken Bryant Dunston turnikeyle sayıyı buluyor.
Kostas Sloukas, NandoDeColo, Wesley.
Smacı basıyor.
Wesley zaten smaçlarıyla ünlü.
Simon. İyi pas yapıyoruz şu an. Ah, Krunoslav.
Derken kaptırıldı ve Kostas
Sloukas. Sloukas orada basket faulü almaya çalıştı herhalde, değil mi?
büyük ihtimalle, ya ben smaca gitmeye çalıştım da sonra Sloukas'ın smaç basamayacağını anladım.
Hadi Sloukas. Sloukas yüzde altmış bir ile isabetli.
Sloukas'ın sonra smacı basamayacağını düşündüm ve
İkinci yarıda açık ara sen daha iyi oynuyorsun.
aynen ben daha iyi başladım. Farkı kapatmaya başladım yavaştan. Yine fark yüksek ama
Larkin orta mesafe atışı yeşil. Bu arada Micic daha yüksek overall olmasına rağmen ilk beş başlamadı.
Bobby Dixon uzaklardan.
Bu girseydi zaten büyük ihtimalle maç iyice o derken Bobby keşke içeri girseydin. Kalinic derken isabetli değil.
Kalinic
Larkin'le oynayacağız. Ah, keşke Larkin'le oynasaydım.
blok geldi galiba.
Blok gelmese de adam basamadı. Formalar da yani gerçekte tıpatıp aynısı olmasa da Fenerbahçe forması zaten bayağı benziyor. Yandaki Beko sponsorlukları olsun, Euroleague reklamları olsun çok benziyor.
Çok benziyor.
Yani düşünün Euroleague'de, yani Euroleague hiçbir şekilde N B A iki K yirmide yokken biz Euroleague'i getirdik ve maç yapıyoruz.
Gerçekten çok benziyor.
FIBA Dünya Kupası da aynı şekilde. Bu arada Moerman ikinci üçlüğünü yazdı.
O yüzden bir yani arkadaşlar çok basit değil bunu yapmak. O yüzden bir like bekliyoruz lütfen.
Evet, zaten e, arkadaşlar bir bunun yapılışını çeksek de bir on dakikalık video gibi sürecek. İstiyorsanız zaten yorumlara yazmayı unutmayın. Krunoslav Simon yeşil. Üçüncü periyoda ben daha iyi başladım gibi gözüküyor.
Aynen aynen.
Sen fark belki çok daha az olabilirdi.
Üçüncü peri dördüncü
De Colo çok... Aa, niye basmadın ki? Bu girerse şimdi Veseli.
Wesley attı.
Bugün De Colo kötüydü yani. Bu oyuncular arasında en yüksek overall olanı oydu ama bugün kötü oynadı. Bu arada Moerman atış stili çok değişik ama excellent üzerine excellent atıyor.
Veseli. Sen de fena değilsin. İki uzunla sayıları buluyorsun.
Yani bir tek defansif anlamda çok iyi değilim.
Uuu. O smaç girseydi. Yan Veseli gidiyordu. Bobby Dixon bomboş. İsabetli değil. Senin bugün üçlüklerde biraz sıkıntın var derken bizde de bu.
Ben daha çok yakın mesafe atabiliyorum bugün. Verdim şöyle de.
Güzel.
Evet.
Fark on sekiz sayı. Maçın bitmesine son otuz yedi saniye.
Yani çok
Bugün Larkin'de De Colo da o kadar iyi değildi fark ettiysen.
ya hiç beklediğim performansın yanına bile yaklaşamadılar. İkisi, e, N B A'nin en iyi, ya N B A diyorum pardon, özür dilerim arkadaşlar. Euroleague'in en iyi iki oyuncusu olmasına rağmen bugün oyunun en kötü iki oyuncusu olarak geçiyorlar bence. Katılıyor musun?
Oo, Bobby Dixon'dan bir blok geldi Krunoslav Simon'a.
Hiç beklemeyeceğim bir blok hem de. Bobby Dixon atıyor bloku.
Taraftarlar da yavaş yavaş çıkmaya başlamış fark ettiysen.
Aynen o detayı da güzel yapmışlar.
Doğuş. Doğuş Balbay girdiği anda sayıyı bıraktı. Stimac. Stimac hala burada da arkadaşlar. Bazen öyle hatalar olabiliyor. Stimac harika bir pas gelmişti ama Stimac atmadı. Doğuş'la bitireceğim. Doğuş. Ah. Bence gayet güzel bir maç oldu.
Ve kırk bir yirmi üç.
Kazanan AnadoluEfes oldu. Senin düşüncelerini de alalım.
Ee, şöyle, e, bence gayet güzel bir maç geçti. Yani, e, birincisi skor doğal bir skor. Çünkü basketbol oynuyorsun. Basketbolda bir bakarsın elli dört doksan beş yeniliyorsun, bir bakarsın kazanıyorsun. O yüzden çok şaşırmıyorum. Yani bu ya benim ya senin, senin üzerine bir maçtı. Yani aynı skor benim tarafıma da olabilirdi. Zaten sen bu oyunu benden daha iyi oynuyorsun. Ben çok tecrübem yok N B A'de. O yüzden beklemediğim bir şey de değildi. Ee, ben çok eğlendim. Umarım sen de eğlenmişsinizdir. E, sen de eğlenmişsindir. Umarım herkes eğlenmiştir. Güzel bir video geçti çünkü. Video çok güzel geçti. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da olumlu ya da olumsuz yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.